Ben yine size tuzlardan bahsedeceğim. Diyebilirsiniz bıkmadın mı sürekli tuz anlatıyorsun, hangi tuzu kullanacağız diye. E birazcık hani bıkmış oluyoruz ama bu bizim sonuçta görevimiz, hekimiz. Sizlere bir şekilde sosyal medyadan videolarımızla e, ulaşıyoruz. Şarkı söyleyemeyeceğime göre ben de bu bilgileri e, tekrar da olsa tekrar tekrar anlatıyorum. Çünkü hala aynı sorular e, geliyor, aynı yanlışlar yapılıyor. Aynı yanlış bilgiler e, ortalarda dolanıp dolanıp duruyor. Şimdi şöyle, hangi tuzu alırsanız alın, lütfen rica ediyorum açın arkasını, etiketini okuyun. Miniciktir, görmememiz için çok minik yazılır. Bütün etiketler öyledir. Bir kere her şeyde etiket okuma alışkanlığını geliştirmeliyiz. Siz o etiketi telefonunuzla çekin, büyütün ve bakın. Sodyum ve kloruna bakın. Tuzun sodyum klorür miktarının, tuzların hangi tuz olursa olsun yüzde seksen ile doksan olduğunu göreceksiniz. Sodyum iyi bir şey değildir kardiyovasküler sağlık için. O nedenle tuz az kullanılmalıdır. Bunu bütün Nefroloji Derneği, Endokrin Derneği, Kardiyoloji Derneği bağıra bağıra her yerde söylüyor. Kamu spotu bile yapılmış durumda. Türkiye'de bu kadar uyarıyla birazcık tuz kullanım miktarı azaldı ama yine halen yüksek diğer ülkelere e, kıyasla. Bir de siz hele ki dışarıda yiyorsanız fast foodlar, rafine gıdalar, işlenmiş gıdalar çok yüklü sodyum alıyorsunuz, tuz alıyorsunuz. Çünkü yüksek miktarda tuz kullanılıyor dışarıda yediğimiz zaman. Ben dışarıda bir şey, diyelim ki köfte ısmarladım, yedim, yüzüm gözüm ertesi gün şişiyor benim. Çünkü fazla tuza alışık değil, yani sodyuma alışık değil vücudum. Evde gayet yemek pişirirken az miktarda kullanıyorum ve iyotlu tuz kullanıyorum. yüz senedir olan ninelerimizin kullandığı tuzu kullanıyorum. Kullanabilirsiniz, zehirli guatrınız yoksa herkes iyotlu tuzu kullanabilir. Buradaki kritik nokta tuzun az kullanılması. Ha siz kaya tuzunu kullanacaksanız tamam, onu kullanın. Himalaya mı, işte ne bileyim deniz tuzu mu, neyse onu kullanın ama az kullanın. Sadece şunu tekrar söylemek istiyorum. Bu diğer tuzlar, çeşitli üretilen işte vitamin var, mineral var, harika denen tuzları az koyduğunuz zaman o tadı yakalayamıyorsunuz. Bakın dikkat edin, daha fazla koydukça koyuyor insan, alamıyor o tadı, alışık olduğumuz tadı. O zaman ne oluyor? Bu tuzlar demedim mi yüzde seksen doksan sodyum klorür içeriyor. Sodyumu yüklüyorsunuz vücudunuza. Halbuki öbür rafine iyotlu tuzdan çok azıcık koyduğunuz zaman o keskin tadı verdiği için fazla miktarda kullanmanıza gerek kalmıyor. Asıl tehlike bu. Bir de hani yetmiş tane mineral var deniyor ya işte kaya tuzunda.
Doğru, var. Gerçekten var. Açın okuyun ne kadar olduğunu. Ben bir benzetme yapayım. Ee, Güneş sisteminden, Jüpiter'den üzerimize magnezyum gelse, şöyle tepemize, işte o kadar var. sıfır sıfır bir mikro, mikrogram, mikron. Onun için onun yararlı olması mümkün değil. Şimdi diyeceksiniz ki rafine tuz, alüminyum koyuyorlar işte o akışkanlığı sağlamak için falan filan. Sizin aldığınız o kristal çevirdiğiniz de zaten sonuçta rafine ediliyor. Size Erzincan'dan kaya getirmiyorsunuz herhalde. Bir şekilde bir paketleniyor onlar. Ee, oradaki hani akışkan hale gelmek için konulan bir takım işte kimyasal maddeler de zarar vermeyecek kadar eser miktarda. Onun için ben yine söylüyorum, istediğiniz tuzu kullanacaksanız kullanın ama az kullanın. Ama bizim ve derneklerin önerisi normal rafine sofra tuzu kullanabilirsiniz, az olmak kaydıyla, yani iyotlu tuzu kullanabilirsiniz. Zehirli guatrı olanların dışında tutuyorum. Evet, hepinize sevgiler. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sürü insana ancak bu şekilde yayılır.